Kripto Analiz takipçileri hepinize merhabalar. Bugün Dofi Capital adlı sitenin incelemesini yapacağız. Ee, sizlerden gelen talep üzerine bu siteyi inceleme kararı aldım. Arkadaşlar şimdi ne kadar güvenilir olmadığını hep beraber sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dünyanın ilk ve en gelişmiş bulut madencilik yatırım platformu diyor. Neye göre arkadaşlar bu yazıyı yazdılar? Öncelikle onu bilmiyorum. Hesabınızı oluşturun, madencilik yapın. İşlem hacmi elli altı milyon dolar diyor. beş tane ülkede varız diyor. Yatırım hesabı yirmi dört bin üzeri diyor. Yatırım planınızı vesaire seçin, seçin. Buraya arkadaşlar internetten alınma yerler konulmuş. Videolar kesinlikle gerçek değil. İletişim numarası vermiş, e-posta vermiş. Şimdi geçelim arkadaşlar. Şu iletişim kısmına bastığınız zaman öncelikle verdikleri konuma bakacağız. Konum yolun tam ortası olarak gözüküyor arkadaşlar. Yolun tam ortası olarak gözüküyor. Burada herhangi bir şirket ya da faaliyet gösteren bir kuruluş yoktur öncelikle. Birincisi buradan açık zaten verdiler. Telefon numarasını arayın. Büyük ihtimalle kullanılmıyordur. Hakkımızda kısmı vermişler. Finansal yatırımcı dijitalleştirin vesaire. Kar elde edin. Füzyonumuzdan bahsetmişler. Buraya gördüğünüz gibi videolar koymuşlar. Bunların hepsi scam arkadaşlar. Şimdi domainlerini sorguladığımız zaman iki Şubat'ta siteyi almışlar. Bir senelik almışlar. Demek ki ilk başta güvenemediler siteye. Uzun vade gideceklerini düşünemediler. Madem çok iyi bir firmasınız en az on yıllık alırlar arkadaşlar. Bir yıllık alma işi normalde fakir işidir. Ki büyük bir firmaysanız zaten alan adını kaybetmek istemezsiniz. En az on yıllık alarak kendilerini zaten burada ciddiyetlerini belli ederler. Gördüğünüz gibi herhangi bir iletişim numarası yok. Gizlemişler zaten. Voice yapmışlar. Sonra geldik on dolar bakiye. Ben hesabı açtım. Bana on dolar bakiye verdi. Kimse durduk yere on dolar bakiyeyi size öncelikle vermez. Ne olursa olsun. Teşvik meşvik boş işler o hikaye. beşinci yılımıza özel demişler yakında. beş yıldır varsanız eğer neden burada Şubat ayından beridir ortalama dört aydır burada neden işlem görüyorsunuz? Dedikleri gibi beş yıllık bir domain olsaydı haklılardı. Buradan bir kere kendilerini açık etmişler. on dolar bakiye vererek gidici olduklarını, daha önceden beş dolar veriyorlarmış. Şimdi on dolara çıkarmışlar. Ne kadar gidici oldukları buradan belli. İnsanları teşvik ediyorlar.
Şimdi işlem geçmişi kısmı var. Kayıt bonusu on dolar vermiş. Mevcut yatırımlarınızı görebilirsiniz. Yatırım planı. Şimdi geldik en zevkli kısma. otuz gün sürede yirmi dolar minimum yatırım, otuz günde yüzde on altı nokta iki faiz veriyor. Banka faizlerine bakarsanız eğer bunu yıllık oranında veriyorlar. Şimdi bunlar yılda ne veriyorlar? Yıllık yok. doksan günde yüzde seksen dört. Yani ne demek istiyorlar? Biz gelip geçeceğiz. doksan gün. Bunların ömrü fazla kalmamış arkadaşlar. Emin olun ki yüksek yatırım yapan arkadaşları da banlıyorlardır bunlar. Örnek veriyorum, on bin dolar yatırım yaptınız. on bin dolarlık üyeyi batırarak diğer küçük miktarda yatırım yapan adamların parasını ödüyorlar. Şimdi plan iki vesaire bahsetmiş. Burada minimum yatırım tutarı çıkıyor. Burada bin dolar. yedi bin beş yüz dolar üstü yatırım yaparsanız otuz üç yüzde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar paketler uydurma. Zaten Çiftlik Bank paketlerinden almışlar. Bunların genel kod yapısı da o. Çiftlik Bank, eski Çiftlik Bank'ın şeyini alıyorlar. Kod yapısını buradan düzenliyorlar. İşte paket görünümü, tasarımı falan değiştiriyorlar. Paketler bir kere uydurma. Bu kar oranını veremezler arkadaşlar. Kesinlikle bu kar oranını veremezler. Site Ponzi bir sitedir. Kesinlikle yatırım yapmayın bu tür sitelere. Burada referans kısmı vermişler. İnsanları davet ettirip paralarını emiyorlar arkadaşlar. beşinci yılına özelmiş. Az önce de gösterdim. yirmi sekiz Temmuz diyor. Uydurma. Kesinlikle itimat etmeyin arkadaşlar. Az önce gösterdiğim gibi dört aylık bir geçmişleri varken beş yıllık demeleri çok saçma bir şey olmuş. Haritalardan da konumunu gösterdim bunların. Arkadaşlar varsayın ki e, şurası trafik geçiyor ya. Trafiğin ortasına bunlar arabaların geçtiği yaya geçite kurmuşlar. Yaya geçidinin üstüne bir şirket yapmışlar. Şurada daha net gözüküyor. Şimdi gösteriyorum buradan. Dikkat ederseniz yolun ortası. Adamlar tam yolun ortasını konum olarak göstermişler. Karlar nasıl çekilir vesaire diyor. Aktifleştirme yatırımım. Arkadaşlar hikaye buradakilere kesinlikle inanmayın. Bu tür bu siteye özellikle kesinlikle yatırım yapmayın. T R, İngilizce vesaire. İngilizce diyelim.
Bakın Rusça bile koymamışlar, İngilizce. Gördüğünüz gibi. Evet. İşlem geçmişleriniz var. Parayı yatırdığınız zaman paraya çöker arkadaş, arkadaşlar bunlar. doksan günde hiçbir sistem size yüzde seksen dört nokta altı oranında bir geri dönüş sağlayamaz. Bunu bankalar yapamıyorsa bunlar hiç yapamazlar. Zaten alan adları gizli. dört aydır işlem görüyorlar. Burada beş yıl yazmışlar. Haritalardan yolun ortasına şirket kurduk demişler. Orada herhangi bir şirket kuruluş faaliyeti de yok. Bu tür siteleri yakalayacağım. Bunların size videolarını çekeceğim arkadaşlar. Sizlerle paylaşacağım. Kazanç yedi günlük bilmem ne para çek kısmı var. Oraya da bakalım. Para çekme hesabı ekle. Hesap ekle. Kripto wallet. Tether, Tron koymuşlar. Hesabın etiketi isteğe bağlı. Tezgahı güzel kurmuşlar. Tasarımı da iyi yapmışlar. Şunları arkadaşlar zaten baktığınız zaman şu planlardan, domainin yaşından, beş yıllık diyorlar ya, domainin yaşından ve şirketlerinin konumundan zaten scam oldukları ortada. Kesinlikle arkadaşlar bu siteye yatırım yapmayın. Arkadaşlarınızı uyarın. Daha önceki sitelerden bazılarından sizi kurtardık. Bundan da arkadaşlar kendinizi kurtarın. Rahat ellinin üzerinde adam yazmış. Dofi Capital, Dofi Capital güvenilir mi? Kredi çekip girelim mi? Para yatıralım mı? Arkadaşlar yatırmayın. Burada zaten size belli ettim açıklarını. Bu tür siteden uzak durun. Kredi mredi çekip buraya kesinlikle yatırım matırım yapmayın. Adam yazmış, hocam başvurdum, işte otuz bin lira çekeceğim. Biri yazmış seksen bin liram var, fazla param atayım mı, değerlenir. Fazla paranız olsa da buraya atmayın arkadaşlar. Güven vermiyor site. beşinci yıl diyor, dört aylık bir site geçmişi var. Nasıl beşinci yıl? Nereden beşinci yıl? Birincisi bu. dört aylık yazsaydı diyecektim tamam. dört ayına özel belki. Sen kalkıp niye buraya korsun? O da var. Yolun ortasına şirket kurmuş. Şunu zaten bir yıllık almış. Bu ne kadar samimi olmadıklarını gösteriyor arkadaşlar. Buraya almışlar. Bunu ben bu logoyu bir yerde daha gördüm diye hatırlıyorum. Uzak durun. Kesinlikle yatırım yapmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tür siteleri yakalayıp teker teker videolarını sizinle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.